Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir videoyla karşınızdayız. E, ilk
Hatta ilk vlog tarzı bir şey olacak.
vlog, ilk vlogumuz e, benzeri, evet, tam bir vlog olmadı.
<laughs> Vlog.
Daha acemiyiz.
Evet.
Geliştireceğiz kendimizi, sıkıntı yok. Bugün sizlere Tekirdağ'daki ayçiçek tarlalarından ve Barel Bağ Evi'nden bahsetmeyi düşünüyoruz.
Aynen.
Yeni bir kanal açtık. Yeni bir hayatımıza macera katmak istedik. Yenilik getirmek istedik.
Aynen. Aslında karantinada açsaydık, o zaman yaptığımız her şeyi videoya çekseydik güzel olurmuş.
Tabii, tabii.
Geç kaldık birazcık.
E, biraz erteledik, biraz üşendik. Üşengeç bir aileyiz yani.
Hmm.
En son attığımız kat kat tat videosunu örnek verirsek Mayıs ayında çektiğimiz video Temmuz ayında size geldi yani, öyle düşünün.
<laughs>
Biraz üşengeçlik var.
Olsun, Uğur daha yeni editlemeyi öğreniyor.
Daha iyi olacağım diye düşünüyorum. Ufak ufak, ufak ufak.
Aynen.
Ne yapacağız peki bu kanalda? Böyle ufak gezilerimiz, evde yaptığımız yemeklerimiz, ee, pandemi süreci bittikten sonra umuyoruz ki yurt dışı turlarımız.
İnşallah.
Yani niyetimiz o yönde, biraz gezi ağırlıklı ve e, yemek ağırlıklı bir kanal olmasını istiyoruz.
İnşallah.
Bir sürü örneği var. Biz de yenisi olalım dedik.
Hmm.
Yani ne var?
Anı olsun yani.
Evet, yarın,
Galerimizde kalacağına YouTube'da kalsın.
yarın öbür gün keyifle oturur izleriz diye düşünüyoruz.
Aynen öyle. O yüzden şimdi de birazcık bağ evini ve ayçiçek tarlalarını anlatalım.
Bizim Tekirdağ'da yazlığımız var. Tekirdağ'daydık. Yeni Çiftlik tarafında. Yeni Çiftlik'ten yola çıktığımızda yaklaşık yarım saatlik bir yolculuktan sonra Barbara Bağ Evi'nin oradaki e, ayçiçek tarlalarına ulaştık. Size bunu söylüyoruz çünkü Google Maps'e Barbara Bağ Evi yazdığınızda ka- trafiğe kapalı bir yola gireceksiniz. O yol e, şu an inşaat var. Aşağısında Barbaros Limanı'ymış. E, Tekirdağ Barbaros Limanı, oraya giden bir yol.
Hı hı. Yaklaşık iki senedir kapalı o zaman.
Evet. Yani biz Barbara Bağ Evi'ne ilk iki bin on sekiz yılbaşı gecesi gitmiştik.
E, yıl... Evet.
Yılbaşı günü. Ee, o zaman da kapalıydı.
Kapalıydı, evet.
Hala kapalı mı?
Gerçi geçen sene gitmiştik de o zaman daha fazla ayçiçeği tar- şey vardı, çiçekleri vardı. Yola kadardı. Bu sene biraz o yol kısmı hep çalılık olmuş. Güzel değildi yani. Bir de çok rüzgar vardı gittiğimizde. Çok keyifli geçmedi aslında ama gene ben tabii bir klasik olarak Tekirdağ her gittiğimizde bir ayçiçek tarlası göreyim de Uğur fotoğrafımı <laughs> çeksin oluyorum.
Makus kader biz erkekleri.
Evet ama yeni bir fikir Doğdu yani bununla birlikte. Eğer o yol hep kapalı olursa sandalyemizi alır, şarabımızı alır, yol kenarı keyfi yapar, sonra döneriz.
Kesinlikle, yani özellikle biz planı gerçekleştirdik ama siz de arkadaşlarınızla oturup güzel bir akşam geçirmek istiyorsanız tabii mutlaka kapşonlarınızı, kalın kıyafetlerinizi unutmadan.
Hmm, evet. Lavanta şeyi, spreyi unutmayın.
Evet.
Bacaklarınıza, <laughs> kollarınıza.
Çok fazla böcek var çünkü gerçekten.
Maalesef lavanta yağına gelmiyorlar yani. Annem dedi. <laughs>
Ayçiçek tarlalarında güzel, keyifli bir yarım saat yaklaşık geçirdikten sonra
Fotoğraflarla birlikte bir kırk dakika.
tabii biraz fotoğraf çekme kısmı zaman alıyor. Barel Bağ Evi'ne gittik. Barbara'nın dibine kadar gitmişken neden Barbara'ya gitmedik? Şöyle, biz aslında amacımız bir bağ evine gitmek ama aynı zamanda da ayçiçeği tarlalarına gitmekti. Bu tercih meselesi.
Hı.
Biz Barel Bağ Evi'ni daha çok sevdik. İkisine de daha önce gittiğimizi e, söyleyelim tabii ki de.
Evet, karşılaştırdık.
Karşılaştırmada Barel Bağ Evi bizim için biraz daha ağır bastı. Zaten yazlığa geri döneceğimiz için yol üstümüzde de kalıyordu. Hemen hemen.
Evet, evet.
Barel Bağ Evi
İstanbul'dan yaklaşık.
yani bir buçuk saatte Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullansanız bir saatte, bir saat on dakikada rahatlıkla ulaşabileceğiniz.
Ama gitmeden önce mutlaka rezervasyon yaptırın. Çünkü ya çok anlayışlılar gerçekten, hiç kırmıyorlar, geri çevirmiyorlar falan. Ama, e, gene de tabii rezervasyon olsun. Daha içiniz rahat eder, daha rahat oturursunuz.
Yani biz gittiğimizde saat yaklaşık iki buçuk civarıydı.
Hı hı.
Öğleden sonra. Ee, bize dediler ki rezervasyonunuz var mı? Olmadığını söylediğimizde saat dörtte rezervasyonlu müşterilerin geleceklerini söylediler. Biz de dedik ki hay hay, ee, biz bir buçuk saatte otururuz, şarabımızı içeriz, meyvelerimizi yeriz.
Bir de bizim ilk karantina sonrası ilk sosyalleştiğimiz yer diyebiliriz.
Tabii, tabii.
Yani çatal, bıçak, tabak <laughs> kullandığımız.
Dışarıda ilk defa çatal bıçak kullandık Barel Bağ Evi'nde. Barel Bağ Evi'ne ulaştığınızda zaten otoparktan restoran kısmına kadar giden yol, e, solunuzda şarap bağlarıyla, e, üzümlerle, e, iç içe olan bir alan.
Hı hı. Aynen, zeytin ağaçları, üzümler falan böyle yoğun bir yeşillikten geçiyorsunuz.
Yani oraya gittiğinizde özellikle bize söylenen Eylül ayı gibi şarapların bağ bozumunun yapıldığı.
Hı hı.
O zamana kadar giderseniz eğer şarap bağlarının arasında çok güzel fotoğraflar çekme şansınız olur. Eylül ayı, Ekim ayı gibi üzümler toplanmaya başlıyormuş.
Üzümler toplanmaya başlıyor.
Buna dikkat ederseniz güzel fotoğraflar çekebilirsiniz tabii ki. Çünkü bağ evine gitmenin bir sebebi de şarap içmenin yanında fotoğraf çektirmek artık.
Aynen. Son zamanlarda bir de çok revaçta artık.
Kesinlikle.
Hani, e, eskiden hep şey görüyordum, İzmir, Urla o taraflardakileri görüyorduk da İstanbul, yani İstanbul'a yakın yerler de artık revaçta yani. Bir de çoğalmaya da başladı diye düşünüyorum.
Yani Türk şarabı bence gayet lezzetli şarap tabii ki de.
E, eskiden hani Bozcaada, hani o, tabii oraların da çok güzel bu arada, ben de içtim. Ama yani ay, Tekirdağ Tekirdağ'dayken oraya gitmek daha mantıklı geldi. Bir de yani bir sosyallik, sadece Tekirdağ'da ne yapıyorsun? Denize gidiyorsun. Tüm gün yazlıktasın.
Yani standart bir yazlık, orta yaş üstü ortalamanın olduğu.
Aynen, o yüzden bu bağ evleri işte oralar bizim için bayağı avantaj oldu. İstanbul'dan da biz gittik. Doğum günümdü, Kasım ayıydı. Sen anlat onu. Sen ayarladın. <laughs>
Barel Bağ Evi'ne e, Gökçe'nin doğum günü için gittiğimizde e, yaklaşık bir on beş kişiydik.
Evet.
İstanbul'dan yola çıktık. Bir pazar günüydü zaten. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolculuğun sonunda Barel Bağ Evi'ne varmıştık. üç dört araba şeklindeydik. Gittik, şişe şarap açtık. Aynı zamanda o gün yemeklerini de yedik. E, ortaya yine peynir tabağı gibi çeşitli alternatifler kurduk.
Evet evet.
O zaman en çok sevdiğimiz şey arılardan kurtulmak için farklı yöntemler geliştirilmesiydi.
Aa, evet ya, çok arı vardı.
Türk kahvesi yakıyorlardı galiba değil mi?
Türk kahvesi yakıyorlardı. İlk defa onu duymuştum.
Türk...
Belki eski bir şeydir ama.
Evet. Muhtemelen.
Ama çok fazla arı vardı. <laughs>
Evet, Kasım ayında gittik. Kasım ayında çok fazla arıya denk geldik. Bu son gittiğimiz Temmuz ayıydı.
Biz bu arada ikinci pazara gittik ama hava muhteşemdi. Yani tam bir bahar havasıydı. Biz kazaklarla falan gittik ama çok güzeldi. O yüzden dışarıda oturduk. Dışarıda oturduğumuz için de çok arı vardı. Bu yüzden de kahve yaktık. Kahve, kahve yaktığımız zaman Türk kahvesine arı gelmez. A, tabii yani geliyor birkaç tane. Sonuçta ormanlık alan. Ama bu Kasım ayında orası nasıl olur? Yağışlı olur muhtemelen. Ee, o zaman da iç kısımda oturursunuz. İç kısım da çok keyifli bence.
Tabii yani iç kısmının en güzel kısmı şu. Ortada büyük bir şömine alanı var. O şömine alanının etrafında masalar dizilmiş durumda. Böyle olduğu için de biraz romantik yemekleriniz varsa, mesela biz son gittiğimizde de bir evlilik teklifi vardı.
Hmm, evet.
Bu tarz aktiviteler için de rahatlıkla, keyifle kullanabileceğiniz bir yer bize göre.
O, evet. Yani keyif alabileceğimiz, yani bizim açıkçası böyle çok doğa, hem doğayla iç içe hem keyifli hem evimize yazlığımıza yakın bir nokta. O yüzden yani biz canımız sıkıldığı zaman gidebiliyoruz oraya diyeyim. Fiyat performans olarak da çok bence iyi. İstanbul'da herhangi bir yerde hani sıra bekleyip oturursunuz falan filan, o eziyet yok. Gayet sizi kırmadan bekletiyorlar. İşte gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Bence servis de çok iyi. Çalışanlar da çok tatlı. Güler yüzlü hepsi. Öyle zaten biz oraya her gittiğimizde önce orada keyifli vakit geçiriyoruz. Sonra alışverişimizi yapıp eve dönüyoruz.
Tabii yani restoranda satın aldığınız, restoran kısmında otururken satın aldığınız şişe şarabın fiyatıyla yemeğiniz bittikten sonra gidip içeride ayrı olarak satın alacağınız fiyat arasında fark var. Muhtemelen bir hizmet farkı bu.
Tabii.
Ee, ama biz kesinlikle tavsiye ediyoruz. Daha Barel'den aldığımız hiçbir şarap bizi üzmedi. Ki ben çok şarap seven bir insan değilim.
Hı hı. Ya evet.
Gökçe daha çok şarap seviyor. O daha iyi anlıyor.
Hatta en son
yüzde yüz meşe fıçısında beklemiş, yıllanmış bir şarap üretmişler.
evet.
Bu sene üretmişler onu sadece.
Bu seneye özel gibi bir şey yani.
O şaraptan bir şişe aldık. dört yıl daha yıllandırılabiliyormuş. dört yıl sonra size onun tadım notları ile ilgili bir video <laughs> getirebiliriz.
Hı hı.
<laughs> Uzun lafın kısası, İstanbul'dan bir günlük İstanbul'un kalabalığından kaçmak istiyorsanız keyifle tercih edebileceğiniz güzel bir yer Barel Bağları. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir mesafeyle güzel bir gün geçirebilirsiniz.
Evet. Şimdi bayramda da biz Yeni Çiftliğe gideceğiz. Çünkü ya, bayramlar yaza denk gelince biz oraya gidiyoruz direkt. O yüzden şimdi bu Tekirdağ bölgesinde de birkaç tane e, şarap evi olduğu için iki tanesi zaten kafadan ele. O yüzden ben yeni bir şarap evine gitmek istiyorum. Bağ evine gitmek istiyorum. Bu daha bir yakın bize göre. O yüzden orayı düşünüyorum.
Hmm.
Bakalım orayı da çekeceğiz. Sizinle paylaşacağız.
<laughs> Videomuzun sonuna gelirken e, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Tabi dayanabildiyseniz bize, ama dayandığınızı düşünüyoruz.
<laughs>
Alkollü araç lütfen kullanmayın arkadaşlar. Çünkü hem kendinizi, sevdiklerinizi ve trafikteki diğer insanları düşünün. Alkollü araç kullanmak iyi bir şey değil.
Evet, Uğur tadına bile bakmıyor.
Mesela örnek olarak vereyim, ben gittiğimde, biz gittiğimizde e, Gökçe şarabını içerken ben kahve içtim. Çünkü araba kullanacaktım. Yeterli bir süre de yoktu. Yaklaşık bir buçuk saat durduk çünkü. Ne olacağını bilemezsiniz.
Evet, bu konuda biraz hassasız.
O yüzden lütfen alkollü araç kullanmayın. Sevdiklerinizi, kendinizi ve diğer insanları düşünün. Videomuzun sonunda da sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.